Diyabetli hastalarda hedefimiz özellikle onların normale veya normale yakın bir kan şekerine sahip olmasıdır. Bunu nasıl yapacağız? Tabii ki diyabetlilerde kan şekeri kontrolünü besinlerin içeriklerini çok iyi bildiğimiz için yapabiliyoruz. Çünkü her yediği, özellikle karbonhidrat içeren besinler, ki sadece bu etkilemez, ondaki diyabetli kişideki kan şekerinin yükselmesine sebep olabilir. Besin dediğimizde aklımıza gelen şey aslında bitki ve hayvan dokularının yenilebilen kısımlarına biz besin diyoruz. Bir de besin öğelerimiz var. Özellikle karbonhidrat, protein, yağlar, vitaminler, mineraller, bir de su olmak üzere bunlar besin öğeleri. Peki biz diyabetlilerde niçin bu kadar besin öğesi varken daha çok karbonhidratları önemsiyoruz? Çünkü karbonhidratlar tüketildikten 15 dakika sonra dolaşıma geçerler. 2 saat sonra da sindirimi tamamlandığında kana glikoz olarak, yani basit şeker olarak geçmiş olurlar ve kandaki glikoz seviyesini yükseltir. Peki ne yapmamız gerekiyor? Karbonhidratları ihtiyacımız olan miktarını bir beslenme uzmanından destek alarak hesaplamayı öğrenebiliriz. Veya belirli bir beslenme programı bizim için oluşturulduktan sonra karbonhidratların öğünlere eşit dağıtılmasını sağlayabiliriz. Karbonhidratlar tokluk kan şekerini etkileyen birinci besin öğesidir. Bu nedenle diyabetli hastalarda daha çok karbonhidrat besin öğesini duyduğumuzu söyleyebiliriz veya duyduğunuzu söyleyebilirsiniz. Karbonhidratlar tokluk süresi boyunca kan şekerini, tokluk kan şekerini etkileyen birincil besin. Karbonhidratlar.